Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Nulls Brawl oynayacağız. Arkadaşlar Nulls Brawl'da böyle karakter çıkarmaya çalışacağız. İlk önce sıfırlayayım, ben en son oynamıştım. Sıfırlama zaten hemen oluyor bak. Arkadaşlar size de göstereyim, şöyle yapıyorsunuz. Verileri sile diyor, sil diyorsunuz. Ön bellek kapan, ön belleği silme fena bozulur. Oyun fena ama. Biter. Arkadaşlar biz şimdi ben girdim. Bakalım neler çıkacak. Az karakter çıkartalım. Bir, bu sefer bir on beş karakteri kadar. Hatta belki on beş karakter bile çıkmaz. yüz karakter bile çıkabilir. Oy, abartmayayım. Ne? Tamam, başladık. Sıfırlanmış. Kral. iki beş. Arkadaşlar bu ne biçim teklif? yüz kırk mega kutu. Bu ne? Şu ne Allah aşkına, bak şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu şu. Ha bak şu ne? Oğlum ne oldu lan? Açsam mı lan? Açmayacağım. Mega kutu açacağım. Çünkü bir tane arkadaşım de, bir ben onu bir kez denemiştim. Fazla bir saat iki saat onu açılmıyor yani. Zor açılıyor da hadi ya bir parlasın, bir Leon çıksın. Vallahi ben rahat edeceğim. Hadi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. beş saniyenizi bile almayacak. Bak abone olanların şansına güzel bir karakter çıksın. Sizin şansınız Surge çıktı. Bak abone olanlar Surge'ü hak etti. Abone olanlara Surge çıkıyor. Hadi bakalım Surge, abone olanlara çık, tamam mı? Hadi bakalım. Ay ben niye buna basıyorum? Bismillah, bu ne? Ha bu, ben fullledim. Hey karakterleri fullledim. Karakterleri fullledim. Hadi lan parla, kurban olayım parla. Hadi lan hadi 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 bak. Parlarsa sizin şansınızı açacağım. Hadi abone olanların şansını açacağım. Parlarsa abone olun. Hadi kanki parla kurban olayım. Kanki bak parla, bizi de mutlu et. Kaşi. Oyun. Oyun sana sesleniyorum oyun. Oyun dondu. Abicim ne yapıyorsun ya?
Ya alkışlıyorum yani. Piper! Abone olanların şansına Piper çıktı. Hadi bakalım, abone olduysanız ve like atın. Like atmayı da unutmayın kankiler. Hadi bakalım, Piper size çıkar. İnşallah abone olanlara istediği karakter çıksın. Amin. Allah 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 Allah. He, bu arada o altta bir tane bildirim tuşları falan var. O tuşları felç edin. Bir tokatı koyun uçsunlar. Onlara bir tokatı koyun uçsunlar. Oha. Bir anda gözüm karardı. Orada Zoro falan gördüm. Bir anda gözüm karardı abicim ya. Hadi lan bak, gözüm karardı. Bugün bir efsanevi çıkartırız. Hadi. Hadi abicim. Hadi abicim. Hadi abicim. Abicim tokat mı yemek istiyorsun abicim? Lan o. Yaşlandırdın beni. İki saattir parlamıyor. Ya sen orada dur ya, parlamıyorsun ya. Parlama ya, parlama parlama. Ya Allah razı olsun, sen parlama. Sen parlama. Zaten niyeti, niyeti yok ki parlamaya. Ya Allah'ım yarabbim, çok sinir oldum. Yine mi? I love you. Hadi lan bir şu sayıya bakalım. Şurada ne yazıyor? Şurada ne yazıyor? Şurada. Şurada ne yazıyor? Mega kutu. Crover. Crow. Hadi yazdım ve çıktım. Kaç yazdı? Oho! Abicim çok ayıp. Çok ayıp vallahi. Ha, parlıyor. Bakalım ne çıkacak kardeşim? Hı? Piper teyze. Hiç senin şansına güzel şey mi çıkacak? Sen ne güzel parlıyorsun öyle ya. Hadi. Pusi'nin Edgar'ına. Edgar ne Allah aşkına ya. Ya e, verme, vermeseydin abicim ya, verme. Vallahi vermeseydin daha iyi olacaktı. Va vermeseydin daha iyi olacaktı. Edgar ne yapayım ben? Abicim çok sinir oldum. Bana bu yüz kırk mega kutuyu açtıracaksınız. Çok sinir oldum. Oğlum bak bir anda ben bana bu yüz kırk mega kutuyu açtırmayı bir sana kaç açtım Allah aşkına. Ha tamam, bir tane mega kutu açmayacağım. Ne yaptım ben?
O yüzden arkadan aldım. Ya senin sesin buradan direkt ona geliyor ya.
Ali uyanırsa telefonu alacağım, haberin olsun.
Ha. Hadi parla. Ben... Oğlum ben ne yaptım? Ben çıkıyorum Supercell, bay bay. Hacım yürü git Allah aşkına ya. Ya açmıyorum ya. Açmıyorum ya. Abicim açmıyorum, bırak ya. Bırak bırak. Bırak kurban olayım bırak. Bak ne çıkmış. Oha burada beş yazıyor. Neler çıkmış? Oğlum ben böyle şans mı girdim lan hayatımda? Balli. Puh. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Hala bir on karakter yaptıktan sonra kapatacağım yayını. Veya on bir, on bir, on bire razıyım. Şu an on bir karakter olmamsa bir maç yapıp kapatacağım. Hadi bakalım. Bir efsanevi çıkartalım lütfen ya. Hadi, hadi bir efsanevi. on iki. Ya oğlum bir efsanevi çıkartmam için. Şu an çok heyecanlıyım. Bana efsanevi çıkmaz, Supercell'i tokatlayacağım. İki yaz kurban olayım, iki yaz. İki yaz lütfen. İki yazdı. Hadi bir efsanevi senden bekliyorum. Carl. Allah razı olsun ya. Ben çıkıyorum, bu ne lan? Ben böyle şansın. on iki karakterdim ya. on üç karakter oldum. Abicim sıfır kupada on üç. Hadi lan on dört karakterim. Tara çıkmış. Pardon bas. Oğlum nereye çıkmış lan? Oğlum bunlar bende var mıydı? Allah Allah. Allah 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 Allah. Ben çıkıyorum. Anladınız? Parlamış mıydı? Parlamamıştı. E ben bunun bağını buldum. Çık gir. Sonra sağ karakter çıkıyor. Hadi bir, kar bir efsanevi gelsin. Efsaneviyle maç yapacağım. Kurban olurum. on beş karakterim. Şöyle aşağılara inelim mi? Ağzımın lafını benden aldırdınız. Albayrak. Da abi bu ne ya? Bu ne bu ne bu ne? Ben Albayrak'ı ne yapayım ya?
Ya cici kutum. Cicim kutu. Canım kutu. Tatlı kutu. Canım kutum. Tatlı kutum. Niye parlamıyorsun? Niye niye? Niye? Ha. Hadi Albayraf'ın şansını açıyorum. Albayraf. Eksisin sen. Sen eksisin. Nani. Nani'ye sevineyim mi lan? Bence sevinmeyeyim. Niye? Çünkü El Primo. Puh. Hacı ben ne diyeyim ya? Ya yaz yaz ya yaz yaz. Allah razı olsun. Allah aşkına bir ya lütfen bir parla. Mortis. Oğlum ben niye Mortis'e seviniyorum ya? Dört tane karakter dört yazıyor mega kutudan. Allah'ım ya Rabbim ya. Beş yazarsın artık. Artık beş yazacak. Kesin bak üç yazıp parlayacak. Hala üç yazıp parlamasın. Kendime üç tane tokat atacağım. üç yazıp parlamasın, kendime üç tane tokat atacağım. dört yazıp parlamadı. Tamam. dört yazıp parlamadı. Hadi la üç yazıp kendime tokat atmak istemiyorum. Niyetim de öyle yok. Yani abi hep dört yazıyor. Vallahi şu dördü döveceğim ben. Hadi lan bir parla. Bir parla. Lütfen. Lütfen üç yazıp parla. Lütfen üç yazıp parla. Karşıma üç yazmazsa tokatı yiyeceğim. Ayvayı da yiyeceğim, tokatı da yiyeceğim. Bu ne? Bu ne? Abi artık üç yazıp parlar mısın? Ben de dedim parlayacak ha. Ben de dedim üç yazıp parlayacak. Yo havada bulut sen o parlamaları unut. Abicim parlamıyor. Kaç saattir şu an açıyorum. Kendime tokat atmak niyetim de yok ama şu an parmaklarım görseniz yanıyor. Abicim. Hop, fişek ışınla açacağım. Artık bir yazıyor. Ya abi artık üç yazmaz ki. Artık üç yazmaz ki. Al tokat yiyorum. Kankiler sizin için Osmanlı tokat yiyorum. Ya hak. Allah. Oğlum iki tane, üç tane yiyecektim değil mi? Allah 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 Allah. Yardım et. Ee, biraz sıkıntı oldu. Kusura bakmayın. E, düştüm. Biraz sıkıntı oldu. Pardon. Allah'ım kolumu kırdım. Kolum. Yandım anam. Ya abi bırak, bırak ya. Allah'ım yarabbim. Bir şey çık. Hadi lan. Bu ne?
Oğlum ne oluyor? Kaç karakterim var? on dokuz. Hadi bir şey çıkmış olsun. La oğlum bir efsanevi çıkmadı ya. Abi bir efsanevi çıkartamadık. Vallahi bir efsanevi çıkartamadık. Ayıp. Ben bu sefer son. Artık çıkmazsa da ben ne diyeyim? Artık çıkmadıysa da ben ne diyeyim? Hadi bak on yedi oldu. Hiçbir şey çıkmamış. Lan ayıpsın be Supercell ya. Hatta Supercell bile değil. Bu From çok saçma birisi bunu yapmış. Kurban olayım parla. Bak on yedide yirmi iki karakter. Spike arkadaşlar bir maç yapıyorum. Spike'ın uğruna bir maç yapıyoruz. Ben bu Tomruğu Spike'la bir maç yapacağım. Bu ne ya? Arkadaşlar başka ne çıkmış? Spike'dan başka üç karakter çıkmış. Max çıkmış. Şu da çıkmış. Şu da. Ne, ben tek Spike'la oynayacağım. Katakulli oynamayalım. Katakulli, katakulli, katakulli. Düello oynayacağım ben. Buraya şu bas. Yönetmen bas. En istediğim. Buraya Edgar. Yılan Edgar. Şimdi siz bittiniz. Hadi bakalım. O Frank koymuşsun kankim. İkimizde de o ikimizde Leon. Sana nasıl Leon çıkmış? Bir bana onu söyle. Daha on seviye bile yapamamışım. Bu ne ya? Adam on seviye yapmış karakter nerede? Çok sinirliyim şu an. Bana niye bir şey ne yaptın? Ay gözünü seveyim. Neyse bari bunu. Bunu bile on seviye yapamamışım. Helal olsun, ben bunu bile yani on seviye yapamamışım. Ayşem öldür öldür ya, öldür öldür. Hala takım bak. Niye öldürüyorsun? Edgar'ı bari on seviye yapmış ol. Her zamanki gibi. Ulan bir Crow istiyordum zaten. Allah ne yaptın abim? Gel adam hack, fake çekti de. Kanki ben senin üstüne atlasam da bir şey olmaz ki.
Bam. Neyse atladım. Ol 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 ol. Zaten öldüremedim ki. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Vallahi oynadık, Spike çıkardık. Bakın yirmi iki karakterimiz oldu. Neler çıktı? yirmi bir karakter çıkardık. Ash çıktı, Lou çıktı, Albayraf çıktı, Buzz çıktı, Surge çıktı, Gale çıktı, Spike çıktı, Mortis çıktı, Tara çıktı, Max çıktı, Grom çıktı, Edgar çıktı, Nani çıktı, Piper çıktı, Pam çıktı, Bea çıktı, Jack çıktı, Carl çıktı, Daryl çıktı, El Primo çıktı, Barley çıktı. Ya oğlum bu iki tane enderim daha yok. İki tane süper enderim yok. Bana efsanevi çıktı, Lou çıktı. Bir tane daha açayım lan. Ha sizin, sizin için bir tane daha açtım. Hadi bundan sonra da kapatacağım artık. Bakalım yirmi iki olmuş. yirmi dört karakter olmuş. Hadi bir efsanevi. Amber! Arkadaşlar Amber. Arkadaşlar Amber.
Cold water to that. Wow, so much heat.
Abi. Amber. Kanka. Bir tane daha çıkmış. Bir şey daha çıkmış. Ne çıkmış acaba? Ha, Poco çıkmış. Ne yapayım ben seni? Hobi Amber. Kafanı yakayım Edgar. Kanki saçını kül edeceğim.
I'm still on fire over here. I'm still on fire over here.
Abi kralım be. Canım canım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. İnşallah abone olup like atmışsınızdır. Gördüğünüz gibi Amber'la Spike çıktı. Çok çıldırıyorum şu an. Hadi Allah'a emanet olun. Bye.